Herkese selamlar. Ben Refika. Arkadaşlar bugün farklı bir model yapımıyla sizlerle birlikte olacağız. Nereden estiyse aklıma bir değişik bir şey olsun dedim. Bugün farklı bir şey yapayım dedim. Aslında konu şu. Ben size bugün karanfil yapımıyla karşınızda olacaktım. Lakin e, karanfil tekniği çok kolay olan ama yapımı yol aşaması uzun olan bir model olduğu için onu bir ya da iki videoda mutlaka çekeceğim, yapacağım, tamamlayacağım diye düşünerekten ben de işin biraz kolay yönünü seçtiğimi düşünüyorum. Minyatür karanfil yapacağım sizlere. Onların minyatür olanını yapacağım. Hani minyatür gülümüz var ya da başka bir çiçeğimiz var ama ben de minyatür karanfil yapmaya karar verdim. Bugün sizlerle bu çiçeğimizle birlikte olacağız. Evet, çiçeğimin yapımına başlıyorum arkadaşlar. Kavun içi rengimizi biraz daha e, açığı diye düşünüyorum. Sizlere nasıl gözüküyor bilmiyorum. Rengimizi yapacağız ve leylak tonunda ve küçük bir yeşil detayımız olacak tabii ki her zamanki gibi. Bu renklerle yapmaya karar verdim ve iğnemde e, kavun içi rengimiz var arkadaşlar. Her zamanki gibi parmaklarımın ucunda bir halkayla başlıyorum. Şu şekilde minik bir halka oluşturdum. Birinci ilmeğimi attım. İkinci ve üçüncüyü de attım. Küçük bir boru yapacağız arkadaşlar. Kök kısmımız diyeyim artık. Baştaki ilmeğime battım. Buradaki boru işlemini herkes farklı yapıyor ama ben yıllardır bildiğim şekilde yapacağım. Eğer siz de farklı denemek isterseniz takılın bana, bir deneyin, olabiliyorsa yaparsınız hep. Baştaki ilmeğime battım. Tekli ipliğimi arkadaşlar iğne altından geçirdim. Yavaşça gösteriyorum. Ve tekrar iğneye doladım. Çift ipliğimi bildiğimiz aynı şekilde atıyoruz. Bu şekilde yaptım. Sonra sıradaki ilmeğime batıyorum. Tekrar sıradaki ilmeğim. Bu ilmeğimizde iğne altından geçirdiğimiz ip olacak. Oraya da batırdım iğnemi bu şekilde. Devam ediyorum. bir iki basamak bu şekilde çıkacağım. Çünkü bana beş delikli ilmekli bir boru gerekli.
Buradaki ipliği çekebilirsiniz rahatsız oluyorsanız ya da daha rahat tutarım derseniz. Evet, bu şekilde borumuz. Benim yaptığım şekilde yaparsanız bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ben burada dibe bataraktan bir ilmek daha meydana çıkarıp beş ilmek sayısına sahip olacağım. İlmeklerimi sıkı atmıyorum. Yapacağım yaprakların rahat olmasını istiyorum. Normal, klasik bir şekilde, çok bol olsun diye de uğraşmayacağım. Sıkı olsun diye uğraşmıyorum. Bir tane daha atarsam, evet, bu şekilde bu uzunluk yeter arkadaşlar. Şimdi dibe batıyorum. Bir ve iki. Evet, iki ilmek attım. Başa geçtim. Bir yaprağımı sizinle yapacağım. Kolay bir yaprak. Sıradaki ilmeğime batıyorum arkadaşlar. Buradaki yaprağımızda da aynı şekilde baştan ve sondan arttırarak yaptığım bir yaprak. Ve yine tekrar sondan arttırdım. iki, üçlü ve dört ilmek sahibiyim şu an. Ve yine dibe battım. Arttırıyorum. beş ilmeğe sahibim.
Ve son ilmeğim. altı ilmeğimiz var. Burada dibe iniyorum arkadaşlar. Bu yaprağımızın dibine iniyorum. Ha, makasla kesebilir misiniz? Evet, ama ben kesmiyorum. Sıradaki ilmeğe geçiyorum. Buraya da bir, iki ve bu yaprağımızın yine aynısından diğer dört ilmeğe de yapıyorum. Evet, diğer dört yaprağımı da yaptım arkadaşlar. Böyle yarım yaprağımız oluyor. Ne yapıyoruz? iki iğne ile başlıyoruz. Baştan ve sondan arttıraraktan altı iğne sayısına kadar çıkıyoruz. Ve sonrasında diğer rengim ve diğer işleme geçiyorum. Ne yapıyorum? Herhangi bir yaprağımızın herhangi bir yaprağınızı seçin ve şu baştaki ilmeğe batın. Ben bu renklerin ikisini inşallah pişman olmam bir araya getirdiğimi, ama şöyle masraları yan yana tutunca yakıştırdım. Bu ilmeğimizin dibine batıyorum. Bu şekilde bir çiltik atıyorum. Boyu size bağlı. Daha uzun isteyebilirsiniz. Daha kısa da, ama uzun isterseniz daha iyi olur. Böyle bir çiltik yaptım. Dibe batıyorum burada. Bu çiltiklerimizin hepsinde dibe batacağız. Tekniğimiz aynı arkadaşlar. Diğer ilmeğe geçiyorum. Ve şöyle tekli ipliğimi tutaraktan dalgalı bırakmayı sağlıyorum. Bu şekilde bir ilmek. Aslında bu iğne oyasında iğne iplik terimleri var tabii ki. Yapılan modelin terim ismi var. Sinek kanadı galiba deniliyor. Ben istediğim şekilde telaffuz etmek istiyorum. Bildiğim şekilde. Bu şekilde çiltiklerimizi atıyoruz. Dibe iniyoruz her defasında. Bir sonraki ilmeğe değil arkadaşlar. Şimdi çiltiğimi yapmak için bir sonraki ilmeğime geçtim. Ama çiltiği yaptıktan sonra dibe iniyorum. Tekli ipliği tutarak kontrolümüzde olabilir.
Buradaki son ilmeğimi bir sonraki yaprağın ilk ilmeğine batarak birleştiriyorum. Birleştirirken de yine bir çiltik atıyorum arkadaşlar. Teknik aynı. Bu şekilde ilerliyoruz. Bütün yapraklarımızı bu çiltiklerden bütün yapraklarımıza yapıyoruz. Ben biraz ilerleyeyim. Evet, ben bayağı sizsiz bir yol aldım. Hatta şöyle bir ne oluyor dedim. Bayağı bir ilerlemişim. Neyse ki son ilmeğimdeyim. Buraya da bir aynı şekilde çiltiğimi atıyorum arkadaşlar. Evet. Bu şekilde yapıyoruz. Aslında fena da olmadı bu iki renk. Sonrasında da bu arkadaşları şöyle iç içe sarmalayacağız. Şu aradaki ipleri, hani inerken attığımız ipleri istiyorsanız kesin. Ama belli olmuyor. Bu bir sonraki yaptığım teknikte bu ipler belli olmuyor. Rahatsız edecek, göze batacak bir şey yok. Siz bilirsiniz. Bir sonraki işlemim arkadaşlar, inşallah bunu burada başarabilirim. Çünkü bazı şeyleri dizimde yapmak daha kolay oluyor kucağımda. Mesela o rokoko tohumunu hiçbir zaman bu şekilde yapamıyorum. Dizimde daha rahat yapabiliyorum. Bakacağım. Bu şekilde arkadaşlar iç içe saracağım. Döndüreceğim. Evet. Hadi oluyor. Bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Ben şimdi bunu kucağıma alayım. Bu e, iğneyle birkaç yerlerden gireyim, çıkayım, sağlamlaştırayım. Evet, çok kolay oldu. Meğerse derde benmişim. Şöyle kucağıma aldım, yaptım ve sadece iki tane ilmek ne yaptım arkadaşlar? İçten iğnemi geçirdim. Buradaki borudan çıktım. Şuradan, evet farklı renklerdeyiz ama ben bunu şimdi yeşile geçireceğim için renklerin farklılığı göze batmayacak. Evet, bir sonraki işleme geçeyim. Ne yapayım ben burada? Hemen iğneme yeşil ipliğimi takayım. Hatta vaktimiz fazla geçmemiş. Sizlerle birlikte yapayım bunu.
Böyle küçük bir yeşil yaptım arkadaşlar. Kolay. Yine böyle aynı şekilde boru yaptım. beş delikli, beş ilmekli. üç taneden de e, ilmekle başlayaraktan sadece ortadan arttırdım. Altı kat çıktım ve eksilttim. Böyle mini bir yeşil kökümüz oldu. Bu her zamanki beni takip edenler bilir. Makas yardımıyla yaptığım fiskil tohum. Ama ben öncesinde size şunu göstermek istiyorum, söylemek istiyorum. Şöyle duralım. Ben bu yaptığım iki arkadaşı da göstereyim sizlere. Birinde tohum yok. Sadece tabii ki orijinal karanfilimizde de tohum gözükmüyor. Ama ben oya da bunu yapacaksam bir örtüde ya da fularda ya da küpe, ben bunu birçok potansiyele sığdırabilirim ki tabii ki kullanım olaraktan ben yeter ki isteyeyim yani. Ama fularda, örtülerde çok güzel olur arkadaşlar. Küpe olarak da çok güzel olur. E, konuma dönecek olursam birini fiskilsiz yaptım. Diğerini fiskilli yaptım. Bu arkadaşı da fiskilli yapacağım. Tohumlu. Bu şekilde renkler gayet güzel oldu. Yuvarlak indirmeye bakacağım buradaki tohumumuzu. Biraz aşağıya çekeyim. Evet, bu şekilde görsel ile karanfilimize uyum sağladı. Buradan yine bir ilmekle yeşil kökümüze geçiriyorum. Aslında örtülerde çok güzel olur bu model. E, mevlüt örtüsünde değil. Hani ben kendi fikrimi söylüyorum. Normal yazmaları yapıyor arkadaşlar. Onlar da çok güzel durur. Aslında büyük krepler de var. Neden olmasın? Renklerini de seçersek biraz daha iğne sayısını büyütürsem güzel olur. Evet, son ilmeğimi atıyorum. Ve kesiyorum. Evet arkadaşlar, üç tane minyatür karanfilimiz. Bugün Refika size minyatür karanfillerden örnek yaptı. İsterseniz bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Gitti, üşendi, büyük karanfil yapmadı, minyatür yaptım. Ama arkadaşlar sağ üstten Instagram adresimden orijinal bir karanfil yaptım. Sayfamda var, bakabilirsiniz. Yani yapabiliyorum.
İnşallah bir gün kısmet olursa size orijinal karanfilin yapımını da göstereceğim. Gerekirse part bir, part iki diye bölerekten mutlaka yapacağım inşallah. Evet, bugünkü videom bu kadar arkadaşlar. Tekrar farklı ve başka bir güzellikte birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.